10 Ağustos tarihli bültenimizle Alnus Yatırım'dan herkese merhaba. 9 gündür yükselen BIST 100 endeksi kapanışa doğru kayıpla kapatınca seriyi devam ettiremedi. BIST 100 endeksi 1432.61 puandan kapattı. Günün hikayesini borsalar değil emtialardaydı. Altın, gümüş zaten günü yüksek satıcılı başlamıştı. Üstüne petrol %5'e varan düşüş yaşadı. Bugün tepki verecekler ama bunların düşmeye devam etmesi borsaları da etkileyebileceğinden oraya da bakmak gerek. Belki de şu haber emtialara talep artacak denilerek işe yarayabilir. ABD'de 1 trilyon dolarlık altyapı paketinin nihai metni konusunda uzlaşmaya varıldı. Bugün Senato'da paket oylanacak. Dolar endeksi 93'e ulaştı. Merkez Bankası faiz kararı Perşembe günü açıklanacak. Beklentiler değişim olmayacağı yönünde. Normal toplantı öncesinde TL değer kazanırdı. Dünkü iki haber Türkiye için oldukça önemliydi. Fenerbahçe Ethereum altyapısını kullanarak ERC20 üzerinden kulüp token'ı çıkardı. Trendyol 16.5 milyar dolar değerleme ile 1.5 milyar dolar yatırım aldı. Trendyol'un ilk Türk dekakornu oldu. Şirketi Çinli Alibaba tam 3 yıl önce satın aldığında 970 milyon dolar şirket değerlemesi vardı. Dün akşam solo mali tablolar için son gün olduğundan yoğun bir şekilde açıklama geldi. Dolayısıyla bugün hisse bazlı hareketlere yol açacaktır. Bugün yurt içinde işsizlik oranları açıklanırken Almanya'dan ZEW endeksi açıklanacak. Alnus Yatırım Ailesi olarak sağlıklı, bol kazançlı günler dileriz.